Ahmet Koçak 1977 doğumlu, Ağrı Patnos doğumludur. <clears throat> İlk üretimi, orta öğretimini Ağrı'da bitirerek aşağı yukarı 20-25 senede de ticaretle uğraşıyorum. Müteahhitim, Doğu Koçak Enerji'nin sahibiyim, Doğu San AŞ'nin sahibiyim ve 15-20 seneden beri de Kırkağaç'ta ikamet etmekteyim. 8 senede de Saadet Partisi Kırkağaç İlçe Başkanı yapmaktayım. Şimdi <clears throat> neden aday olmanı düşündünüz dediğin zaman ben bunu söylüyorum. Şimdi Kırkağaç'ımızda gerçek anlamda yapılan bir hizmetimiz ben görmedim. Şimdi mesleğim dolayısıyla ben birçok yerlere gidip şehirlerimizi görüyoruz, ilçelerimizi görüyoruz. Maalesef Kırkağaç'ımız bildiğimiz gibi tabiri caizse bir köy gibi kalmışız. Kaldığımız için ve Kırkağaç'ta yaşayan birçok vatandaşlarımıza maalesef bir hizmet bedeli belediye anlamına gittiği yoktur. Bunu hakkın yanında olmak için gerçek anlamda zenginin, güçlünün yanında olmadan mazlunun yanına olmak için ben bu görevi Allah rızası için kabullendim ve Kırkağaç'a hizmetkarlığa çıktım. Şimdi siyasi ahlak denen bir şey var. Maalesef bunlara bir saat kendimiz şahit oluyoruz ve duyuyoruz. Şimdi bakın Hakan Bey, Hasan kardeşimle ilgili konuşayım. Hasan kardeşimiz bağımsız belediye başkanı olmadan önce Saadet Partisi'nde belediye başkan adayı olacaktı. Kendilerine bir saat ben görüştüm. Gelen başkan yardımcımız gelmişti. Kendisiyle görüştü ve Hasan Bey kabul etti. Maalesef AK Parti'de istifa eden grup, Hasan Bey sen Saadet Partisi'nde aday olma, bağımsız olarak çık diye söylediler.
Yani Hasan Karaosmanoğlu Saadet Partisi'nden aday olmayı kabul etmiş.
Tabii tabii kabul etti ve ondan sonra yönetim kabul etmeyince Hasan Bey bu sefer bağımsız olarak çıkmayı tercih etti. Hatta benim aday olmam son günlerde açıklama yaptım ben. Çünkü onu bekliyorduk. Onu açıklama yapacaktım. Ki benim açıklamalarımda da hep sürpriz bir adayımız, sürpriz bir adayımız diye sizlere de haber ettik. Şimdi <clears throat> bu arkadaşlarımız ya gördün direkteki bir fotoğrafı bile tahammül edemiyorlar. Onu yırtmaya çalışıyorlar. Pankartları yıkmaya çalışıyorlar. Bakın benim geçen gün Cengiz Bey geldi buraya. Benim bütün pankartlarımı topladılar. Şimdi
CHP'ninki de toplam.
aynen CHP'ninkine benim zaten ikimizinki var. Kendilerinki yok idi. Ama <clears throat> şu var. Ben arkadaşlara şunu söylüyorum. Bakın siyaset yarın bitecek. Biz yine bir araya geleceğiz. Eleştiri biz birbirimize yapalım. Ama Ütüfüyle bir eleştiri olsun. Eleştiri anlamında şunu söylüyorum ben arkadaşlara. Şimdi ben gittim her köyde, her ilçede Allah rızası için konuştuğum zaman Ahmet Koçak bizi eleştiriyor. Kardeşim, Ahmet Koçak seni eleştirmiyor. Ahmet Koçak Allah rızası için konuşuyor. Şimdi bugün daha çok Hasan Karaosmanoğlu yaptığını kanadına vardım. Neden kanadına vardım? Başka bir partinin Hasan Karaosmanoğlu'nun adamı yırttığını gözümle gördüm. Demek ki o onu yırtıyorsa benimkini de yırtıyordur. Şimdi bu neden kaynaklanıyor Sayın Hakan Demir? Şimdi bu şundan kaynaklanıyor. Şimdi bizde gerçek anlamda bir hizmet aşkı olduğunu biliyor. Milli görüş demek hizmetkar demek. Şimdi belediyede, Kırkağaç'ta belediyesinde milli görüş kazansa, bütün samimiyetimle söylüyorum, bütün Kırkağaç kazanır. Bütün mahallelerimiz kazanır. Şimdi biz onlar gibi belediyecilik yapmıyoruz. Ya Allah'ın izniyle yapmayacağız da. Şimdi bazı arkadaşlarımız aman ne olur Saadet Partisi Kırkağaç'ta barajı açmasın. Bir korku var. Şimdi Saadet Partisi Kırkağaç'ta barajı açsa bile bunların tepesinde, ensesinde olacağına bunlar adım gibi eminler ve biliyorlar. Neden biliyorlar biliyor musunuz? Bu arkadaşlarımız tepeden gelmeyi çok istiyorlar. Her zaman tepede geldiği gibi şu anda da tepeden gelmeye çalışıyorlar. İşte biz buna dur diyeceğiz. Şimdi değerli kardeşim çok güzel bir konuya değindi. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim sana. Fakat şunu bilelim. Ben biliyorsunuz, siz de biliyorsunuz. O zaman Büyük Türkiye Partisi ilçe başkanıydım. Türkiye Partisi kapandığı zaman ben AK Parti'ye törenle geçip de AK Parti'ye üye olmadım. Sadece ve sadece İsmail Yaşar Gediz'e desteğe gittim. Yani belediye başkanı desteğine gittim. Şimdi İsmail Bey'e gittiğimde ben orada İsmail Bey o zamanki ilçe başkanı Ömer Öztürk'üdü. Ben İsmail Bey'in sözüyle değil, bana söz o vermedi. Ömer Öztürk söz verdi. 30 tane sen bana liste vereceksin ve ben bu arkadaşları işe aldıracağım. Söz verdi. Ve o sözünden istinaden ben kendilerine yardıma gittim. Maalesef İsmail Bey kazandığı zaman ben Ömer Öztürk'ü aradım. Başkanım dedim. Bakın bir ay geçti. Bu arkadaşlar bu garibanları ve 30 kişi de gariban alacak. Kaymakamlıkta liste alacağız. İhtiyaç sahibi kimse onu işe alacaksın diye söz aldım. İnanır mısınız? Ömer Öztürk Kazandıktan sonra başkanım şu anda elamı yok. Özel şirketlere yönlendiriyor. Ama ben de gördüm ki Kırkağaç Belediyesi'nde kendi yandaşlarını doldurdular. Ben oraya o şekilde gittim. Maalesef olmadı. Şimdi İsmail Yaşar Gediz
Başarılı.
başarılı mı başarılı değil mi onu sorduğun zaman ben şunu söylüyorum. Şimdi belediye başkanı bir ekip alnıyla çalışması lazım. Evet, İsmail Yaşar Gediz bizim istediğimiz kadar burada bize hizmet yapmadı. Hizmetleri olmadı. Hataları çok. Ama ben şunu soruyorum onlara. Şimdi <clears throat> bağımsız belediye başkanı yanındaki olan arkadaşlarımız projelerini anlatıyorlar. Projelerini anlattıkları zaman Hakan Bey ben bunu soruyorum. Ya kardeşim siz bu AK Parti'nin teşkilatında değil miydiniz? Yönetimde değil miydiniz? İlçe başkanı değil miydiniz? Neden ikinci kez bu adamı gösterdiniz? Neden üçüncü kez tekrar bu adama görev veriliyor? Ve sizlere görev verildiği zaman teşkilatı bıraktınız, gittiniz. Şimdi diyorsun ki ben yapacağım. O zaman neye yaptırmadın? Sen belediye başkanı zaten çalışma yapmamış. Halkına hizmet yapmamış. Ben bunu söylüyorum o arkadaşlarımıza. Evet, ben Kırkağaç'ı gerçekten çok fazla hakkım sahibim. Neden sahibim? Kırkağaç'ın en garibanına da, en zengine de, en orta derece kardeşimle oturmuşum, çayımı içmişim, muhabbetimi etmişim. O arkadaşlarımızın gitmediği sokaklara, oturmadıkları kahveye şu gördüğün kardeşin oturmuştur. Dinlemişimdir. Şimdi Kırkağaç o kadar şey hak ediyor ki size anlatamam. Kırkağaç'ımız o kadar şeye bir tabiri caizse geri kalmış ki size anlatamam. İlk etapta Allah tabii ki nasip de varsa, nasip olursa Kırkağaç'ta ben belediye başkanı olduğum zaman Kırkağaçlı kardeşlerime burada söz veriyorum ki o makam kapıları kalkacak. Kapı kalmayacak. Halkımla, kardeşimle ayrımcılık yapmadan kucaklaşacak. İlk önce garibanda başlayacak. Bunu yapacağım. Evet. Şimdi bu çok güzel bir şey. Şimdi belediye imkanları çok yüksektir Akın Bey. Belediye imkanları kullanarak Kırkağaç'a çok güzel şeyler getireceğiz. Şimdi bazı arkadaşlarımız, sizler de okuyorsunuz, görüyorsunuz. İşte ben Kırkağaç'a cezaevi getirdim, sen getirmedin. İşte organize sanayi getireceğim, sen izin vermedi. İşte şu fabrika gelecekti, sen vermedin. Sen izin vermedin. Belediye izin vermedi. Bakın, şu Kırkağaç'ta siz değerli büyüklerim her zaman söylüyor.
Biz siyasetçiler bu Kırkağaç'ın önünü her zaman kesmişizdir. Bu Kırkağaç'a hiçbir zaman bir hizmet getirmesini maalesef ve maalesef önlemişizdir. Şimdi Akın Bey bakın, Kırkağaç esnafımız, sadece ufak bir şey söyleyeyim ben size. Şimdi Soma Belediyemiz belediye otobüsleri kaldırarak askeriyenin önünde Soma'ya asker çekiyor. Doğru mu? Maalesef ve maalesef biz kendi esnafımızı burada bile düşünemiyoruz. Şimdi burada kafeler yaparak, bahçeler yaparak, çay satarak sen hizmet edemezsin halkına, Kırkağaçlı kardeşlerine. Şimdi biz Allah'ın izniyle biz geldiğimiz zaman ilk ve projemiz, ilk yapacağımız iş organize sanayi. İkinci, Kırkağaç'a seracılık, Kırkağaç zeytinini dünya tanıtmak, Kırkağaç kavununu dünya tanıtmak. Öyle ben orada bir heykel yapmışım. Kırkağaç kavunu tanıtıyorum. Böyle bir tanıtım olmaz. Böyle bir tanıtım olmaz. Bizim geleceğimizde beyaz masalar tekrar geri gelecek. Biliyorsunuz Erbakan hocamızın zamanında belediyecilikten beyaz masalar vardı. Halk beyaz masalara gelerek iç içe, el ele çalışmalar yapardı.
Yani şu an
Onu sadece ve sadece dediğiniz gibi rengi beyaz. Orada çok güzel iş yapamayan arkadaşlarımız etrafında oturmuşa maaşlarını alıyorlar. Tabii ki. Tabii ki. Cengiz Bey'le gayet güzel. Çünkü ben inanıyorum Cengiz Bey Milli Görüş Belediyeciliği nasıl bir belediyecilik olduğunu kendileri çok eminim ki biliyorlar. Şimdi Cengiz Ergün başarılı biliyorsun derken bakın ben şunu söyleyeyim Hakan Bey. Cengiz Ergün birçok yerde evet hizmeti vardır başkanımızın. Maalesef ve maalesef bizim ilçemize hiçbir hizmet yapmamış. Ona üzülüyorum. Bizim ilçemize şimdi diyorlar ki ya İsmail Yaşar Gediz yer göstermedi, ben yapmadım. Ve hatta şu oldu, ben yapmadım. Ben 5 senedir Büyükşehir olduğundan beri belediye başkanımız Sayın Cengiz Ergün bize bir hizmet yapmadı. O konuda memnun değilim kendisine. Şimdi ona sorarsa ben kendim derim.
tabii olabilir.
Ben kendimi derim. Şimdi arkadaşlarımız hepsinde de ben kendilerine de başarılar diliyorum. Şimdi bazı arkadaşlarımız çok böyle hırslıdır. Özellikle Hasan Karaosmanoğlu. Bak isim alarak söylüyorum. Ya ben Hasan Bey böyle bilmiyordum.
Gerçekten çok hırslı. Her tarafa böyle saldırmaya çalışıyor. Yani benim demeye çalışıyor. Benim demek bir Cenab-ı Allah'a mahsustur. Benim diyemezsin. Ozan Bey kendi de güzel siyaseti var. Ben hiç görmedim ona eleştirdi, bunu eleştirdi. Ona ben bir şey diyeceğim yok. İsmail mevcut olan belediye başkanı derse zaten Ola Hasan birbirlerine çok güzel atıyor. Bize artık söz düşmüyor. Madem ki söylediğin zaman tabii ki Kırkağaç'ta kardeşlerimiz de diyecek ya Koçak neden sadece Hasan Karaosmanoğlu diyor da. Şimdi Hasan Karaosmanoğlu, Hakan Bey söyleyeyim. Benim belediye başkanı adayım olacağımlaydı. Saadet Partisi'ne geleceği zaman orada bir ırkçılık yaptı bize karşı. Şunu söyledi. Saadet Partisi ilçe başkanı Kürt olduğu için ben oraya gelmiyorum dedi.
Yani bunu kendi birebir mi söyledi?
Tabii tabii. Tabii tabii. Tabii. Ve bunu söylediği zaman <clears throat> ben Hasan Bey'e ne dedim biliyor musunuz? Dedim ki gel benim partimde belediye başkanı adayı ol, ben ilçe başkanlığı bırakacağım. Bunu da ben kendime söyledim. Neden? Ben davam için, partim için yapamayacağım bir şey yoktur.
Tabii yani bu çok büyük bir iddia.
Evet.
Hasan Karaosmanoğlu'nun zor durumda bırakabilir.
Şimdi Hasan Karaosmanoğlu'nun bunu söylediği zaman çok büyük bir ırkçılığa başlamış. Ben bunu buradan alıyorum. Tamam kardeşim, ben Kürt olabilirim. Sen Türksün. Benim anam beni Kürt doğurdu, seni de Türk doğurdu.
Yani bunu birebir kendisi mi söyledi size?
Şimdi birebir benim kendi teşkilatımda söylenen Abdullah Yılmaz kardeşime söylemiş.
Hani belki söylememiş olabilir, yanlış anlama olabilir.
Yok, Abdullah Yılmaz'a söylemiş, telefonu açarak ve ben de kendisini aradım. Hasan Bey dedim, sizi dedim, siz olun dedim, ben ilçe başkanlığı bırakıyorum dedim. Ve 100 bin lira da ben size yardımda bulunacağım dedim. Seçim çalışması yapın, ben 100 bin lira yapacağım, ilçe başkanlığı da bırakacağım dedim. Ve ben bunu her köye götürüp de mikrofonu verip konuşturamam dedi. Ben burada ona şunu söyleyeyim. Ben seçim çalışmalarımda bütün köyleri geziyorum. İnan ki onlar topluyorlar. Binlerce insanı götürüyorlar. Ben 3-4 kişiyle gidiyorum. Daha çok sıcak karşılanıyorum. Daha çok böyle bir sımsıkı fotoğraflarımızı görün. İnsanlar böyle beni içine alıyorlar. Maalesef o kardeşimiz bize bunu söylediği zaman sadece kırgınlığım ona oradadır. Başka bir kırgınlığım yok kendisine. Ama ben inanıyorum ki Kırkağaç kardeşlerimiz bu ırkçılığa İnanıyorum ki dersini verecekler. Şimdi Hakan Bey, kazanıyoruz dediğimiz zaman o Cenab-ı Allah'ın bileceği şeydir. Şimdi Rabbim nasip eylerse şu koltuğda oturduğum zaman da yine belediye başkanı olurum. Eğer kadarımda varsa, eğer nasibimde varsa. Yoksa tabii ki onu bilemezim. Ama biz baraja, ilçe barajını atsak bile biz bu Kırkağaç kardeşlerimizin haklarını kendilerine İnşallah da ben inanıyorum ki belediyede bizi Saadet Partisi temsil edecek en az bir iki arkadaş Allah'ın izniyle koyacağız oraya. Kültürü anlamında dediğin zaman Kırkağaç'ta dışarıda en çok çevre olan ilçelerde en çok gelen Kırkağaç'tır. Neden? Askeriyemiz var. Bu dışarıda gelen misafirlerimiz maalesef biz bunları bile konaklamaya o gücümüz yok, biliyor musunuz? Yapamıyoruz. Gelen misafirlerimiz konaklamaya misafirperverliğimizi gösteremiyoruz. Çünkü ilçemiz dediğim gibi bir köy. Kültürü anlamında çok güzel bir şeyler yapmak lazım mı Kırkağaç'ta? Evet. Belediye bir tane otel yapmış. O da nasıl bir oteliydi de onu da anlamamışım da daha da. Ben gördüm her sene tadilata giriyor.
Peki Kırkağaç
Şimdi Acatman Spor ben bildiğim bileli isim o şekil devam ediyor ama belediye ortaklığıyla yardımlaşarak çok güzel bir yere getirebiliriz tabii ki. Kırkağaç'tan neden bana oy versin? Az önce benim size de söylediğim gibi ben bu arkadaşlarım gibi tepeden gelen bir kardeşiniz değilim. Değerli Kırkağaçlı kardeşlerim, büyüklerim. Ben burada size söz veriyorum. Şeref sözü veriyorum. Namus sözü veriyorum. Sizin bu kardeşinize verdiğiniz her bir oyun benim boynumun borcu olsun. Onun hesabını ben onlara soracağım. Şimdi değerli kardeşlerim, ne olur beni yanlış anlamayın ve eleştiri anlamında da almayın. Şimdi bir kardeşimiz, ha gözünle gördü mü başkan derseniz, hayır ben gözümle görmedim. Duyduğum kadarıyla söylüyorum. Belediye başkanı olabilmek için 1 trilyon para verdi diyorlar. Mevcut olan şu anki belediye başkanımız, yani benim kendi partisine para vererek belediye başkanı olması için.
Belediye Başkanı olması.
Şimdi değerli kardeşlerim, bağımsız olan belediye başkanı adayı. Sizler de bildiğiniz gibi daha önce bu kardeşlerimiz 10 senedir AK Parti'nin içinde alt tabakadan üst tabakaya kadar Kırkağaç güya hizmetteydiler. Şimdi bir de onların mal varlığına bakın, bir de onların durumlarına bakın. Kararı sizler verin. Ne yaptılar? Belediye başkanı adayı gösterilmedi. Ne yaptılar? Bağımsız olarak çıktılar.
Bağımsız olarak çıktıkları için sizlere hizmete gelmek için çıkmadılar. Buna emin olun. Şu anda siz değerli kardeşlerime alt tabakadan üst tabakaya kadar çok güzel kardeşim diye hitap ediyorlar. Çok güzel bir sıcaklık gösteriyorlar. Belki de evlerinize de geliyorlar. Ama ne olur bir de şunu dinle bakın. Ayın birinden sonra aynı sıcaklığı bakayım görebilecek misiniz? Göremezsiniz. Değerli kardeşlerim, ben de sizler gibi nereden geldiğimi gayet çok iyi biliyorum. Benim bu adayı olmamın, bakın AK Parti adayısı bugün desteği hem AK Parti'de alıyor hem de MHP'den alıyor. CHP adayı hem İYİ Parti'de destek alıyor, devlet desteğini sizlerin verdiğiniz vergiyle para alarak karşınıza çıkıyorlar. Hem CHP'den alıyor. Bağımsız belediye başkan adayı söylememe bir şey gerek yok. AK Parti'de 10 senede götürdüklerinden şu anda karşınıza çıkmışlar. Şu gördüğünüz kardeşiniz kendi imkanlarıyla sizlerin hakkını savunmaya meydana çıkmışım. Kesinlikle hani az önce de söyledim ya, Kırkağaç'ı en şafak, kardeşlik, ayrımcılık yapmada bizler oluruz. Buna emin olun. Şimdi son olarak projelerinde bahsettiğimiz zaman statü bir kere orada kaldıracağız. Orada yeşil alan, koşu yolu. Güzel bir şekilde bütün Kırkağaç'ta gelen misafirlerimiz, kardeşlerimiz gidecek, dinlenecek, çayını kahvesini içecek bir alana haline getireceğiz. Şimdi Hıdır'a güzel halı saha sözü veriyorum. Yapılması gereken. Şimdi Kırkağaç'ımızda bir halı saha yapıldı. Ben bir kere halı saha demiyorum. Neden? Gerçek anlamda bir halı saha değil. Modern bir halı saha. Herkesi izleyeceği bir halı saha. Geniş bir halı saha Allah'ın izniyle Kırkağaç'a getireceğiz.
Çocuklarla ilgili bir projeniz var mı?
Çocuklarla ilgili tabii ki güzel bir projemiz var. Çocuk köy, parklar. Allah'ın izniyle onu da getireceğiz ve yapacağız. En son cümleyi şunu söyleyeyim değerli kardeşlerime, büyüklerime. Bana destek olun. Size yemin ederek söylüyorum ki kardeşlik bir belediyecilik olacak. Dostluk bir belediyecilik olacak. Belediye başkanı olduğum zaman benim makam odam olmayacak. Sizlerin içinde olacağım.
Nasıl şu anda Ahmet Koçak her kahveye ayrımcılık yapmadan oturup sizinle çay kahvesini içiyorsa o zaman daha çok gelecektir. Daha çok oturacaktır. Ben kesinlikle ve kesinlikle ayrımcılık yapmayacağım. Benim yanıma gelen kardeşim ya atıyorum dedikleri zaman şu kişi geldiği zaman o kişi biraz zengin, Kırkağaç'ın tanınan kişiyse hemen içeri alın. Gariban bir kardeşim de geldiği zaman başkan toplantıda geri gönderen asla bu olmayacaktır. Hepsini, bütün Kırkağaçlı kardeşlerimi en Rabbimin, Yüce'nin verdiği selamıyla selamlıyorum. Onları Allah'a emanet ediyorum. Onlara, kardeşlerine destek ben gerçek yürekten, candan istiyorum. Allah'a emanet ediyorum onları.